Bunlar değil ki, o kimi istiyor? O abem halifeyi istiyor da halife üzerine öyle kabana karpuz ben sefere gidiyorum lan deyip gidebilir misin? Gidemezsin. Doğru mu? Bunun için bir sebep lazım. Bununla kalem bırak arkana yaslan hadi. Hikayeler başladı. Bununla alakalı da bir rüya hikayesi anlatılır. Birinci elden kaynak size. Hoca Saadettin Tacü't Tevarih isimli kitaptan alıntıyla anlatıyorum size. Bir gün Yavuz Sultan Selim sarayda fellik fellik dolanıyor. Kızgın desen değil, üzgün desen değil, neşeli değil, sinirli değil, değişik bir ruh halinde. Yani Yavuz'a bulaşılmayacak bir neyde durumda, anladın mı? Bu bağırıyor. Hasan Paşa, Hasan Paşa, Can Hasan, neredesin lan diye bağırıyor. Hasan Paşa da nerede? Eline hortumu almış, has bahçede çiçekleri sulayıp duruyor. Tamam. Hemen Yeniçeriler geliyor, bostancılar, saray muhafızları geliyor. Diyorlar ki Hasan Paşa, Hasan Paşa. Yavuz Sultan Selim hünkârımız seni çağırıyor diyor. Bak Osmanlı da seni padişah çağırıyorsa bunun iki sebebi vardır. Bir, ya idam edecektir ya da iki, terfi ettirecektir. Yavuz çağırıyorsa tek sebep var. İdam ettirecektir, tamam mı? Adam hortumu diyor ki al sen şunu diyor. Hop hemen ağza buruna kollar yüzü derken abem abdesti alıyor. Yavuz'un karşısına geliyor. Yavuz harita başında böyle karşıya bakarken o arkadan <clears throat> yapınca buyur hünkârım beni emretmişsin deyince o da şunu soruyor. Bre Hasan Paşa dün gece ne rüyası gördün diyor. Bak Hasan Paşa da içinden ulan rüya gördün görmedin diye paşa mı öldürdür lan, madem öldüreceksin adam gibi sebepten öldür diyor, tamam mı böyle. Hasan ne rüyası gördün lan deyince bu Hasan <clears throat> vallahi hünkârım vallahi sayende tamam şeyi hallettik, Çaldıran'la işte Safevi işini hallettik, Turnadağ Savaşı'nı hallettik, Bozokçu'yu hallettik, kardeşlerim vardı onları da hallettik, Korkut Ahmet'i bilmem neyi falan onları da hallettik. Ben vallahi rüya neyin görmedim, çok güzel rahat bir uyku çektim deyince Yavuz kalkıp da bir koca gece oranı devirip yattım da sen ne rüyası görmedin diye bunun ağzının üstüne iki tane dolaya dolaya vermiş, dolaya dolaya vermiş, dolaya dolaya vermiş, hırsını alamayınca bundan dolaya dolaya vermiş, yıkıl seni gözüm görmesin demiş, tamam. Bizimki dayağı yedikten sonra işte saray kapısı, Babur işte Babus Sade kapısının dışının dışının dışına gidiyor, sarayın ta dışına gidiyor. Ne bilen netleminin Yavuz'u. Lan rüya görmedin diye sadrazam mı dövülür diye bak ama uzakta, yakından yemez, tamam. Ertesi gün gene Yavuz yana döne kimi arıyor? Hasan Paşa arıyor. Hasan gel lan buraya, ne rüyası gördün diyor. Hünkârım görmedim deyince gün pat çat dayağı yiyor. Üçüncü gün Hans, Hasan neredesin lan? Gel lan buraya Hasan dediği zaman ne rüyası gördün lan? Hasan Paşa diyor ki hünkârım ne rüyası, korkudan uyuyamıyorum ben demiş, tamam mı? 3, 4, 5 bir hafta böyle dövüyor. Bir hafta sonra Hasan ağzı burnu kan revan içinde, tamam mı abi? Kafa göz sarılı böyle fiyan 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 çıkıyor sarayın dışında. O Babı Sade kapısı da bekleyen bir Hasan Ağa var, tamam mı? Hasan Ağa, kapıcı Hasan Ağa, tamam. Böyle durmuş, böyle karşıya mal gibi bakıyor, tamam mı? Sadrazam Hasan Paşa diyor ki ey adaşım Hasan Ağa, neyin var diyor. Ben gibi Yavuz'a vezir misin de böyle ağzın burnun otobüs çarpmış gibi kan içinde geziyorsun. Ne derdin var deyince kapıcı Hasan Ağa Ha paşam sen miydin? Paşam kusura bakma dalmışım. Vallahi fark etmedim paşam. Dün gece bir rüya gördüm, onun etkisindeyim diyor. Rüya lafını duyunca Hasan Paşa'nın kulak dikiliyor. Ulan ne rüyası? Ben rüya haltına bir haftadır ne yiyorum? Dayak yiyorum. Ne rüyası lan anlat deyince o da diyor ki paşam diyor ben dün gece rüyamda uyuyordum. Bak rüyasında uyuyormuş. Birden güm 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 kapı çalmaya başladı diyor, tamam mı? Rüyamda uyandım diyor. Bir baktım kapının altından beyaz bir ışık hüzmesi geliyor, tamam mı? Korktum diyor. Gittim kapıyı açtım, içeriye ışık doldu. Korktum, geriye doğru kaçtım diyor. Sonra içeriye ellerinde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah peygamber sancağıyla dört tane iri, aksakallı, aksarıklı, ak cübbeli dört nurani zat içeriye girdiler ve bana dediler ki kalk git efendini uyandır, haremeynin hizmeti efendiye görüldü dediler diyor. Ben korktum, sordum siz kimsiniz diye sorduğumda sancağı tutan konuşmaya başladı diyor. Bu Ebu Bekir Sıddık, bu Ömer Adıl, bu Osman-ı Zinnüreyn ve ben Ebu Talip bin Ali. Kalk git efendini uyandır, haremeynin hizmeti efendine görüldü deyip ortadan kayboldular diyor. Ve ben bu rüyanın içinden böyle kanter içinde uyandım diyor. Tamam, o rüyanın etkisindeyim diyor. Şimdi rüyanın meali şu. Gelen dört kişi dört halife. Tamam. Dört halife halifelik görevini, haremeynin hizmeti, Mekke Medine'nin hizmetini kime veriyor? Yavuz'a veriyor. Şimdi ve bu rüya üzerine sefere çıkılmıştır. Bu Osmanlı tarihi kaynağı bak Hoca Saadettin Tacü't Tevarih'te yazar. Şimdi işin ilginç tarafı şu. Yavuz Sultan Selim bu rüyanın görüleceğini biliyor. Yavuz nereden biliyor ya? Çünkü aynı rüyayı Yavuz da gördü. Anladın mı? Ama Yavuz'a da rüyasında dendi ki Hasan da görecek rüyayı, Hasan'a tasdik ettir, seferine çık dendi. İşte Yavuz Sadrazam Hasan sanırken kapıcı Hasan çıkıyor abim. Yavuz neyi tutturamamış? Hasanları tutturamamış orada. Anladınız? Ve bu olay üzerine Osmanlı ordusu sefere çıktı. İstanbul'dan çıktı ordu. Yürüyoruz, gidiyoruz. Sefere de ordu nereye gittiğini biliyor mu? Bilmiyor ki. Yavuz kimseye söylediği yok. Sinan Paşa geliyor gene. Hünkârım sefere gidiyoruz da sefere nereye gidiyoruz hünkârım diyor, tamam mı? O da diyor ki Sinan yaklaş. Sinan sır saklamayı bilir misin? Evet hünkârım bilirim diyor. İyi ben de bilirim diyor. Yürü. Ulan kimseye söylediği yok. Ordu gidiyor da kim nereye gittiğini bilmiyor. Ordu devam etti geldi. Nereye? Kayseri civarlarına geliyor. Tamam. Kayseri'de o Gesi bağlarından geçtiği zaman Yavuz diyor ki kimse diyor bağa zarar vermesin. Tamam. Hiçbir şekilde zarar vermeyiniz. Her geçen kılıcını bir kere toprağa soksun ve çıkarsın diyor. Abim 100.000 kişilik ordu geçiyor şeyden, bağdan. Yavuz orduyu sağa çektirip dörtleri yaktırıyor. Tamam. Herkesin ağzına, dişine, heybesine, urbasına, torbasına her yerine baktırıyor. Bağı tek tek kontrol ettiriyor. Ya 100.000 kişilik ordudan Bir tanesi harama el uzatıp da o oradan bir tane üzüm salkım bir şey koparmaz mı la? Abim kimse ellememiş. Yavuz bunun üzerine ellerini açıyor. Bak babanın duaları hep tuttu. Anladın mı? Haram yemeyen ordu. Yavuz elini açıyor ve dua ediyor. Ya Rabbel Alemin, sen bana haram yemeyen bir ordu verdin. Ben bu orduyla senin dinini bütün dünyalara yayarım. Amin diyor. Şimdi bak 8 yılda bunları yaptı. 46 yıl kalaydı. Uranüs, Neptün, Plüton bize bağlı beylik olur muydu olmaz mıydı? Bu soruyu biraz sonra bir daha soracağım. O zaman cevabım şüphesiz.